Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün fiilimsilerle ilgili konu testine başlıyoruz. Bundan sonraki videolarımızda da yine konu testlerine devam edeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde fiilimsi bulunmaktadır? Öncelikle fiilimsi bulma kuralını bir hatırlayalım. Öncelikle ne yapıyorduk? Cümlemizdeki yüklemi belirliyorduk. Yüklem belirledikten sonra kökü fiil olan sözcüğü bularak olumsuzluk, e, olumsuzluk yapılıp yapılmadığına bakıyoruz. Yani mame olumsuzluk eki alıp almadığına bakıyoruz. Bu şekilde fiilimsimizi buluyorduk. A şıkkına bakalım. Hafta sonu kardeşimle sinemaya gittik derken burada yüklemimizi belirliyoruz. Kökü fiil olan sözcük bakıyoruz. Yok. O zaman cevabımız A şıkkı değil. B şıkkına bakalım. Temizlik imandan gelir. Yüklemimizi bulduk. Kökü fiil olan sözcük yok. B şıkkı da olamaz. C şıkkına bakalım. Kitap okumayı çok seviyormuş derken yüklemimizi bulduk. Ve kökü fiil olan kitap ve çok sözcüğü fiil değildir. Okumak fiil köküdür. Dolayısıyla buradaki mame eki nedir? İsim fiil ekidir. Dolayısıyla C şıkkımızda fiilimsi vardır diyoruz. D şıkkına baktığımızda da yine fiilimsi olmadığını görüyoruz. İkinci sorumuz, annemi evde gördüğüm için şaşırdım cümlesinde altı çizili sözcüğün görevi nedir? Gördüğüm. Hemen bakalım. İsim görmek. O zaman isim olan sözcüklerin sonuna mak, mek, mastar eki getirilmiyordu. Fiil çekimlenebiliyor mu? Benim gördüğüm, senin gördüğün, onun gördüğün olmuyor. Ee, e, çekimli fiil değil. Fiil de e, kökü fiil ama e, fiil özelliği e, tam olarak göstermiyor. Dolayısıyla fiilimsi mi ona bakalım. Gördüğüm derken buradaki dık dik görmediğim olumsuz da yapılabiliyor. Dolayısıyla yüklemden sonra kökü fiil olan sözcük. Bu sırada şunu da hatırlatalım. Yüklem e, illaki fiil kökünden türemiş olmaz. İsim soylu sözcüklerde yüklem olur. Bunun şartı neydi? Ek fiil olan isimler yüklem olabiliyordu. Burada gördüğüm derken dık dik sıfat fiil ekidir. Mame olumsuzluk da yapılabiliyor. Görmediğim. Dolayısıyla alt çizili sözcüğün görevi fiilimsidir diyoruz. Üçüncü sorumuz aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük fiilimsidir? Hemen bakalım. Çevre isimdir. Bunu direkt eliyoruz. Ee, düzen, düzenli isim.
Yani isim soylu sözcük nasıl çalışması, düzenli çalışması derken bu e, durum zarfı niteliğinde. Yani isim soylu sözcüktür. Fiilimsi arıyoruz biz. Ödevlerimizi tamamlayıp eve döndük derken burada bir de fiilimsiler tam yargı bildirmiyordu. Yarım yargı bildiriyordu. Burada tamamlayıp hem çekimlenemez hem ıp ip zarf fiil ekidir. Ee, burada da sensiz derken e, sen burada zaten e, zamir olduğunu görebiliyoruz. Sız de olumsuzluk ekidir. Burada e, fiilimsiler biliyoruz. Fiil kökü gövdelerinden türüyordu. Burada tamamlamak fiil köküdür. Tamamlayıp ne zaman? Zaman anlamı katan nedir bu? Zarf fiildir. Altı çizili sözcük fiilimsidir dediği için cevabımız ne olacak? C şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuz hangisinde fiilimsi bulunmamaktadır? Hemen bakıyoruz. Kış aylarını yazdan daha çok severdi. Yüklem kış, ay, yaz, daha çok. Kökü fiil olan bir sözcük yok. Dolayısıyla burada fiilimsimiz yoktur. Diğer şıklara bakalım. Seni gördüğümde dünyalar benim oldu derken gördüğüm sözcüğündeki dık dik, dığımda diyimde zaman anlamı katmış. Dolayısıyla zarf fiildir. Yani fiilimsidir. Toplantıda tanıdık yüzler aradım. Nasıl yüzler? Tanıdık yüzler. Sıfat tamlaması oluşturmuş. Buradaki dık eki sıfat fiilik olduğu için fiilimsidir. Çalışmaktan asla vazgeçme derken çalışmak çalışmamak olumsuz yapılabiliyor ve mak mek eki isim fiilik olduğu için fiilimsidir. Dolayısıyla fiilimsi bulunmamaktadır dediği için cevabımız ne olacak? A şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuz aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük fiilimsi değildir? Kar yağdığında dışarı çıkalım. Dığında değinde zaman anlamı katan bir zarf fiil. Anneannemin öpülesi yanakları vardı. Anası mezar dikecekten öpülesi yanaklar sıfat tamlaması oluşturmuş. Sıfat fiil. Kediler süt içmeyi çok sever. İçmeyi içmemeyi olumsuzluğu yapılabiliyor ve buradaki m eki nedir? İsim fiil ekidir. Dolayısıyla fiilimsidir. Daha çok kitap okumalısın. Okuman gerekir. Yani e, kip eki almış. Aynı zamanda kişi eki almış. Nedir bu? Çekimli eylemdir. Biz fiilimsi olmayanı arıyorduk. Okumalısın fiilimsi değil, çekimli eylemdir diyoruz. Altıncı sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla fiilimsi vardır? Evet. Ödevlerini bitirmeden okula gelme derken madam meden zarf fiil eki var. Bir tane. Bir tane zarf fiilimiz var. Okuduğu kitaplar tık tik sıfat fiil.
Arkadaşına ödünç vermek istemezdi. Vermek, vermemek, makmek isim fiil eki. Dolayısıyla birden fazla dediği için cevabımız B şıkkı. Diğerlerine bakalım. Fareler zeki hayvanlardır. Bu cümlede fiilimsi yok. Ali, Ali ile televizyon seyredip sohbet ettik derken buradaki ipeki bir tane zarf fiil ekimiz var. Biz birden fazla aradığımız için cevabımız ne olacak? B şıkkı olacak. Yani okuduktaki dıktaki sıfat fiil eki, vermekteki makmek isim fiil ekidir. Dolayısıyla cevabımız B diyoruz. Yedinci sorumuz ma, me, ış, iş, mak, mek ekleri isim fiil ekleridir. Bunu biz kodlamıştık. Kolayca hatırımızda kalsın diye. Mayışmak ya da işmemek anlamında. Yukarıdaki verilen bilgiye göre hangisi isim, hangisinde isim fiil bulunmaktadır? Sinemaya gitmek için evden çıktı derken gitmek gitmemek isim fiil ekinden birisidir. Dolayısıyla cevabımız direkt A diyoruz. Diğerlerine bakalım. Koştuğu için nefes nefese kalmıştı. Bizim okula gelmedi. Ağladıkça gözleri şişti. Burada isim fiil yoktur. Sadece A şıkkında vardır. Cevabımız A şıkkı diyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde isim fiil bulunmamaktadır? Neydi isim fiil? Ma, ış, mak ekleri. Bakışları. Bakmaktan bakış, bakmayış. İsim fiil. Elindeki kitabı bitirmek için makmek. Yere düşenleri düşen neyse kitaptır. Raftan rafa kaldır derken atlaşma sıfat fiildir. Biz isim fiil olmayan arıyorduk. Burada atlaşma sıfat fiil vardır. Burada da olayları bilmek ona iyi gelmedi derken mayışmaktaki mek eki isim fiil eki buradan hemen buluyoruz. Cevabımız C diyoruz. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıdaki paragrafta kaç tane fiilimsi bulunmaktadır? Hemen bakalım. Küçükken babamın ken kafanızı karıştırmasın. Burada kökü fiil olmadığı için zarf fiil olarak almıyoruz. Babamın eve gelişini, gelmeyişini, gelmek. Bir. İsim, fiil. Beklemeyi çok severdim. Bekleme, beklememe. İsim, fiil. İki. Her akşam onun geleceği saat, geleceği saat, sıfat fiil, acegecek. Yaklaşınca zarf fiil, zaman bildiriyor. Koltuğa tırmanıp ıp ip, zarf fiil iki. Gözlerimi yola dikerdim. Babam eve gelince, önce ince, zarf fiil iki. Onun gülüşü, gülmeyişi, Yani ma ışmaktaki isim fiil eki. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar sayalım. Yanlış olmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. yedi tane fiilimsi vardır paragrafımızda. onuncu sorumuz hangisinde verilen fiilimsinin türü farklıdır? Okula gitmek için evden çıktı. Gitmek, gitmemek. Makmek neydi? İsim fiil ekidir. Dolayısıyla buna isim fiil yazalım. Ayşe dinlenmeyi çok severdi. Dinlenme, dinlenmeme. Mame yine nedir? İsim fiildir. Dolayısıyla iki tanesi isim fiil. Üçüncüsü farklı çıkarsa direkt cevabımız odur. Onunla görüşmemek beni yıkmıştı. Görüşmemek, e, görüşmek, görüşmemek. Yine mame isim fiil eki. Yani olumsuzluk fiilimsi ekinden önce gelir. Burada mak var. Görüşmek, görüşmemek. Bunu unutmayalım. Olumsuzluk eki fiilimsi ekinden önce gelir. Bu da yine isim fiil eki almış. İşleyen demir derken hangi demir? İşleyen demir sıfat tamlaması oluşturmuş. Dolayısıyla bu nedir? Sıfat fiildir. Bize fiilimsinin türü farklı dediği için cevabımız nedir? Denizli şıkkıdır diyoruz. Gelelim on birinci sorumuza. Alt çizili sözcüklerin hangisi kalıcı isimdir? Benimle gelmeyi istemedi. Gelme gelmeme fiil özelliğini koruyor. Yani kalıcı isim değildir. Film izlemek en sevdiği şeydir. İzlemek izlememek yine e, fiil özelliğini koruyor. Annem dolmaları ince sarmam için uyardı. Dolma dolmama diyemeyiz. Burada dolma bir yiyecek isim olarak kalıcı isim olmuştur. Dolayısıyla cevabımız C olacak. Burada da kalkmak, kalkmamak şeklinde olumsuz yapılabildiği için fiil özelliğini koruyor. Dolayısıyla cevabımız buradaki dolma yiyecek adı olduğu için kalıcı isimdir diyoruz. on ikinci sorumuz isim fiil ve sıfat fiil ekleri eklendiği kelimeleri kalıcı isim haline getirebilir. Aşağıdaki cümle hangisinde kalıcı isim yoktur? Dolmuş beklerken sıcaktan yanmış derken dolmuş, dolmamış diyemeyiz. Kalıcı isimdir. Ya da kalıcı ad yazalım. Gün biter, gülüşün kalır bende derken gülüş, gülmeyiş, mame olumsuzu yapılabiliyor. Yani fiil özelliği koruduğu için kalıcı isim değildir. Dün akşam dondurma yedim derken bir yiyecek isim dondurma dondurmama olamaz. Kalıcı ad olmuş. Kazmayı bahçede unuttuk derken kazma kazmama değil. Burada tarım işlerinde kullanılan bir alet ismidir. Kalıcı ad olmuştur. Dolayısıyla kalıcı isim yoktur dediğim için cevabımız B şıkkı diyoruz. onuncu sorumuz altı çizili sözcüklerden hangisi sıfat fiil değildir? Bunu da eklerini kodlayalım. Nasıl kodluyorduk? Anası mezar dikecekmiş. Parantez için alalım. Evet. An, ası, mez, ar, dik, ecek.
Miş. Eklerimizi bu şekilde kodluyoruz. Sinemadan dönen arkadaşım. Hangi arkadaşım? Dönen arkadaşım. En. Sıfat fiil var. Gelecek yıl. Hangi yıl? Gelecek yıl. Acegecek. Sıfat fiil. Okuduğu kitapları. Dık dik. Sıfat fiil. Bütün problemleri konuşarak halletmeliyiz. Nasıl? Konuşarak. Buradaki ara gerek durum bildiren bir zarf fiildir. Dolayısıyla sıfat fiil değil dediği için cevabımız D şıkkı diyoruz. on dördüncü sorumuz. Yukarıdaki cümlelerde yer alan fiilimsilerden hangileri tür bakımından aynıdır? Bakalım. Yırtılmış ayakkabı. Yukarıda sıfat fiilden bahsetmiştik. Anası mezar dikecekmişteki mışmış sıfat fiil. Ben ağlarken sen gülüyordun. Ne zaman? Ben ağlarken zaman bildiren zarf fiil eki. Sen gidince ne zaman? Sen gidince bak neler oldu. İnce ince. Zarf fiil eki. Müzik dinlemeyi, dinlememeyi mame. Bu da isim fiil ekidir. Dolayısıyla bize tür bakımından aynıdır dediği için iki tane zarf fiilimiz var. Onlar da iki ve üç nolu cümlemiz. Dolayısıyla cevabımız iki ve üç A şıkkı diyoruz arkadaşlar. Evet, bu testimizin son sorusu on beşinci soru. Hemen bakalım. Hangisinde gelecek sözcüğü sıfat fiil olarak kullanılmamıştır? Ee, buraya dikkatinizi çekeyim. Sıfat fiil olan acegecek ve mışmış bazen ne olarak? Kip olarak kullanılabilir. Gelecek zaman ya da duyulan geçmiş zaman kip olarak kullanılabilir. Bakalım gelecek hafta hangi hafta? Sıfat tamlaması oluşturduğu için nedir bu? Sıfat fiildir. Biz kullanmayanı bulacağız. Toplantıya ben de geleceğim. Ne zaman geleceğim? Gelecekte geleceğim. Dolayısıyla bu kip ekidir. Sıfat fiil eki değildir. Gelecek yaz hangi yaz? Gelecek yaz sıfat tamlaması oluşturmuş. Sıfat fiil. Annem bana gelecek sene hangi sene? Gelecek sene yine sıfat tamlaması oluşturan bir sıfat fiil görüyoruz. Sıfat fiil olarak kullanılmamıştır dediği için burada kip olarak kullanmış. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testimiz bu kadardı. Ee, videoyu izlemeyi devam etmek için abone olmayı ve videoyu beğenip video ile ilgili yorum yapmayı unutmuyoruz. Ee, bir dahaki derste görüşmek üzere.